Canlı yayına hoş geldiniz. Bu haftada maalesef güzel şeyler söylemeyi çok arzuluyorduk ama ne yazık ki 26 yaşındaki hakem maçı katletti ve Trabzonspor adına da çok önemli bir 3 puandan olduk. Niye böyle konuşuyorum? Çünkü verilmeyen kararlar, verilen kararlar Trabzonspor'un çok rahat kazanabileceği bir maçı hakemin eliyle Fenerbahçe'ye teslim edildiği için konuşuyorum. Pozisyonları söylemeye gerek yok. Herkes her şeyi biliyor. Tabii ki Fenerbahçe'nin verilmeyen bir penaltısı var ama Trabzonspor'un da verilmeyen bir golü ve yediği gollere verilmeyen bir faul var. Bunları da söylemek lazım diyerek not düşüyorum. Tabii bu maç çok konuşulacak. Gerçekten de iki takım da kendi oyuncu eksikliklerine rağmen sahaya çıktılar ve 90 dakikanın son saniyesine kadar, hatta 102 dakikanın son saniyesine kadar müthiş mücadele ettiler. Maçın geneline baktığımızda iki hocanın da kalitesini ortaya çıkardı. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Trabzonspor ilk yarım saatte, ilk 20 dakikada mükemmel top oynadı. Çok istekliydi, arzuluydu, kazanmasını sahaya yansıttı. Ama kadro yetersizliği yüzünden, özellikle hücum organizasyonundaki eksikliği yüzünden gole ulaşamadı. Ama Fenerbahçe bu 20 dakikadan sonra oyuna yavaş yavaş ağırlığını koymaya başladı. Ve o ağırlığını koyduğu zamanda da ya Uğurcan kalesine devleşti ya da Fenerbahçe Nesi ile golü buldu. Burada da Eren rakibini kontrol etmek tercih etseydi, topu değil de rakibini kontrol etmeyi tercih etseydi bu gol de olmazdı diye düşünüyorum. Ancak bunlar tecrübe ede ede bir gün illaki gerçek kalitelerini ortaya koymaya başlayacaklar. Lakin ikinci yarıda hakemin vermediği, VAR'ın vermek zorunda kaldığı ve herkesin de tribünden gördüğü penaltılarla Trabzonspor 2-1'i yakaladı. Ama bu dakikadan sonra ne oldu? İşte hocaların maçı oldu. Mourinho demek ki boşuna dünya kulüplerini çalıştırmamış kardeşim. Adam bir anda 2-1 iken çift santrfora döndü. Yani 4-4-2'ye dönerken Trabzonspor'un da bu arada yapması gereken 3-5-2'ye dönecekti. Ama bunu yapamadı Şenol Hoca. Yani Mourinho'nun hamlesi Şenol'u mağlup etti. Ve Şenol Hoca burada sınıfta kaldı. Ve bu maçı 70'ten sonra Şenol Hoca verdi. 70'e kadar takım kazandı. 70'ten sonra Şenol Hoca verdi. Bunu söylemek zorundayım arkadaşlar. Çünkü 4-4-2 dönen Fenerbahçe daha çok hücum organizasyonunu ele geçirdi. Ve nitekim skorel oyuncularıyla da, ki iki takım arasında 150 milyon euro fark var. Ve bu oyuncularla da golü buldu. Ama hakemle destekli ama desteksiz. Tabii burada Şenol Hoca'nın da o oyuna girdiğinde, kulübesinde baktığımda o oyuncuları karşılayacak oyuncular olmasına rağmen yanlış oyuncu tercihleri de faturayı Trabzonspor'a kesti. Bu maçın Gerçekten de 70'ten sonraki iki hoca arasındaki kalite farkı da böyle affedersiniz de kabak gibi ortaya çıktı. Mourinho'nun hamleleriyle Fenerbahçe maçı hakemin de desteğiyle kazanmayı bildi ve şampiyonluk yolunda kendine 3 altın puan aldı. Ve kaybettiği bir maçı Mourinho ile çevirmeyi bildi. Ancak arkadaşlar şu bir gerçek. Trabzonspor'un elinde çok iyi oyuncular olmasa bile bu maçı kurtarabilecek oyuncuları vardı. Ya şimdi 5 tane oyuncu değişti bu ortamda. Hocam Fenerbahçeli oynuyorsun, tempolu oynuyorsun. Ve bu takım bir hafta önce, 2 hafta 3 önce kondisyonsuzluktan yakınıyorduk. Ne oldu da bu takıma bir hafta sonra? Çünkü burada maç seçme var. Burada oyuncuların da suçu var. Burada maç seçen oyuncular var. Dolayısıyla da gerçekten Trabzonspor hocasıyla bu maçı kaybetti. Buna tabii hakemin de artısı eklendi. Ha Fenerbahçe oynamadı mı? Zaten Fenerbahçe'yle oynamamasını demesine imkan yok. Sen zaten Fenerbahçe'nin bu gibi maçlarda onların da maç seçtiği oyuncuları var. Onlar da böyle bir maç her zaman oynamıyorlar. Dolayısıyla ben Mourinho ve hakem destekli bir galibiyetin Fenerbahçe'ye şampiyonluk yarışında hayırlı olsun demek zorunda kaldık. Ancak bu futbolda ben tabii Trabzonspor yorumcusuyum. Ancak Trabzonspor'un yapması gereken en büyük olaylardan bir tanesi geçen sene Antep'te 4 gol atan Dragus gibi bir oyuncuyu hala Şenol Hoca'nın yedek olarak kullanması ve bir de hakikaten yani Dragus yetenekli bir oyuncu ama Şenol Hoca maalesef oyuncuyu elinden alıyor. Yani oyuncunun yetenekini elinden alıyor. Trabzonspor'a eğer Mourinho'nun yaptığı taktiksel hamleye hoca cevap verebilseydi, tabii bir takım bu arada bilgiler de akıyor mesajlardan. Ama futbolda kardeşim bunların hepsi var. Dolayısıyla futbolun gerçeklerini ortaya koymak lazım. Trabzonspor'un en büyük sorunu orta alan. Çünkü rakibi karşılayan, rakipten top alan, gerçekten de inanılmaz mücadele eden bir orta saha var. Ancak topu aldıktan sonra Hamsik gibi bir oyuncuyla olmayınca bu topu kullanamıyorsun. Kullanamadığın için de Banza gibi bir oyuncu sadece duran toplardan gol atıyor. Halbuki Banza çok kaliteli bir oyuncu ama Edin Visca da bana göre diğer maçlardan biraz daha iyiydi bu maçta. Yakavame elinden geldiği kadar yaşına rağmen iyi niyetle oynadı ama 67'den sonra, gollerden sonra Şenol Hocam Visca'yı O Ozan'ı ve de Yakaveme'yi alıp da yerine 3 tane koşan adam koysaydı ki bunlardan biri Dragoş'u Banza'nın yerine getirip diğer orta sahada oyuncularını da koysaydı inanın bana bu maçı kilitlerdi. Ama maalesef oyunu okuyup oyunu yönlendirecek, oyunu iş bitirecek futbolcusunun olmaması, malzemenin de bu olması Trabzonspor'u çok zorlayacak. İlerleyen maçlarda da zorlayacak. Umarım devre arasına kadar kalan bakiye maçlarda da az hata ile çok puan toplayarak en azından ligin ilk 10 içerisinde bitirmek Trabzonspor için büyük mükafat, büyük başarı olur diyorum. Evet, Edip var kardeşim Edip. Dediklerin çok doğru. Malzeme bu. Ancak burada teknik direktör de farkını kullanmalıydı. İşte Mourinho onu 2-1 mağlupken kullandı. Yani Dzeko'yu oyuna almakla hem maçı kazandı hem de Fenerbahçe camiasının önünü açtı. Eğer bu maç kötü gitseydi inanın bana Fenerbahçe'de çok büyük depremler olacaktı. Ama yayınıma şimdi burada son veriyorum. Mağlup olduğumuz için konuşacak çok fazla şey de yok. Bu Şenol Hoca'nın da takımı değil eyvallah. Ama Şenol Hoca'nın da en azından yapması gerekenler vardı. Onları yapsaydı en azından belki maçı berabere bitirirdi diyerek noktayı koyuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.